Alfi topu attı, tatlı tatlı yuvarlandı. Teker döndü, taş zıpladı, tavşan bakıp alkışladı. Alfi topu attı, tatlı tatlı yuvarlandı. Teker döndü, taş zıpladı, tavşan bakıp alkışladı. Alfi topu attı, tatlı tatlı yuvarlandı. Teker döndü, taş zıpladı, tavşan bakıp alkışladı. Alfi topu attı, tatlı tatlı yuvarlandı. Teker döndü, taş zıpladı, tavşan bakıp alkışladı. Alfi topu attı, tatlı tatlı yuvarlandı. Teker döndü, taş zıpladı, tavşan bakıp alkışladı. Alfi treni bekler, tren gelir tık tık der. Tekerlekler döner tak tak, tünelden geçer güm güm çat. Alfi treni bekler, tren gelir tık tık der. Tekerlekler döner tak tak, tünelden geçer güm güm çat. Alfi treni bekler, tren gelir tık tık der. Tekerlekler döner tak tak, tünelden geçer güm güm çat. Alfi treni bekler, tren gelir tık tık der. Tekerlekler döner tak tak, tünelden geçer güm güm çat. Alfi treni bekler, tren gelir tık tık der. Tekerlekler döner tak tak, tünelden geçer güm güm çat. Bahçelerde gezer bir tırtıl, dolaşıyor pıtır pıtır. Yaprakları yer kıtır kıtır. Ah bu tırtıl, afacan tırtıl. Yeme o yaprakları kıtır kıtır. Bahçelerde gezer bir tırtıl, dolaşıyor pıtır pıtır. Yaprakları yer kıtır kıtır. Ah bu tırtıl, afacan tırtıl. Yeme o yaprakları kıtır kıtır. Bahçelerde gezer bir tırtıl, dolaşıyor pıtır pıtır. Yaprakları yer kıtır kıtır. Ah bu tırtıl, afacan tırtıl. Yeme o yaprakları kıtır kıtır. Bahçelerde gezer bir tırtıl, dolaşıyor pıtır pıtır. Yaprakları yer kıtır kıtır. Ah bu tırtıl, afacan tırtıl. Yeme o yaprakları kıtır kıtır. Bahçelerde gezer bir tırtıl, dolaşıyor pıtır pıtır. Yaprakları yer kıtır kıtır. Ah bu tırtıl, afacan tırtıl. Yeme o yaprakları kıtır kıtır.